Nasılsınız, iyi misiniz? Merhabalar.
Biz o dönemde işte burayı e, sosyal gelişim merkezi de açıldığı için ilçe danışmaları artık orada yaparız dedik. Öyle yapıyoruz. Orada yapıyoruz ilçe danışmaları. Bu
Sizler nasılsınız? Maşallahınız var yine. Rabbim nazardan korusun.
Hepiniz, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. E, malum bir pandemi dönemi yaşadık. Bu yasaklı dönemde e, bırakın vekillerimizin sahaya gelmesi, bizler bile evlerimizden çıkamadığımız bir dönem yaşadık. Bunun haricindeki olan dönemlerde de vekillerimiz, il başkanımız, il başkan yardımcılarımız ve tüm teşkilat mensuplarımızla hem teşkilat toplantı ve benzeri çalışmalarımızın yanı sıra saha çalışmalarımızda birebir halkımızla, esnafımızla, çiftçimizle istişarelerimizi sahada da devam ettirdik. E, malum meclisimizin tatile girmesiyle e, vekillerimiz de bu zaman dilimini e, vatandaşlarımızla, esnaflarımızla daha yoğun bir şekilde geçirmek için ilçelerimizi, ilçe ilçe, Sakarya'da, Sakarya'mızdaki tüm ilçelerimizi ziyaret ediyor. Bu kapsamda bugün e, ilçemize teşrif eden e, milletvekilimiz Sayın Çiğdem Erdoğan Atabek ve e, il başkan yardımcılarımızla e, bir esnaf ziyareti yapacağız akabinde.
Tüm ilçelerimize, bütün milletvekillerimizle çok hızlıca bir tur yaptık. on altı ilçemizi bir yaklaşık dört beş gün içinde tamamıyla taramış olduk. Mahalle başkanlarımızla buluştuk. Belediyelerimizi ziyaret ettik, teşkilatlarımızı ziyaret ettik. Yine esnaf ziyaretleri yaptık, mahalle toplantıları yaptık. Bundaki amacımız çok hızlıca sahayı bir taramaktı. Hangi ilçemizde ne gibi sıkıntılar var? Yaptığımız işlerin neresindeyiz? Nasıl takviyeler sağlamamız lazım? Şimdi de gitmediğimiz diğer ilçeleri teker teker ziyaret ediyoruz. İlçelere gittiğimizde de toplumun her kesimine ulaşmaya çalışıyoruz. Esnaf odalarını ziyaret ediyoruz. Varsa tarım kredi kooperatiflerini, ziraat odalarını, diğer S T K mensuplarını, muhtarları, mahalle başkanlarını, bunları bitirdiysek ki çoğu ilçede artık bunları defalarca ziyaret ettik. Bunun dışında mahallelere gidiyoruz, sahaya gidiyoruz. Bizzat vatandaşın dilinden sorunları duymak noktasında bir eğilim içindeyiz. Ve gittiğimizde bazen mahallelerde mahallenin kendi yerel sıkıntısı olabiliyor. O anda hemen yetkilileri arıyoruz. O anda çözebileceğimiz, çok böyle kısa vadede çözülecek bir şeyse çok hızlıca o kontakları sağlayıp oradaki sorunları yerinde çözüyoruz. Ama biraz daha uzun vadede daha takip edilmesi gereken bir işse, birkaç tane kurumu ilgilendiriyorsa, daha böyle kombine çalışılması gereken bir durumsa bu sefer de bir yerden konuya başlıyoruz ve işi takip ediyoruz ve günün sonunda da neticelendiriyoruz.
Şükürler olsun şehrimizde son yirmi yıldır çok önemli işlere imza attık. Çok ciddi yollar aldık. Geldiğimiz noktada elbette çok önemli şeyler yaptığımızın farkındayız ama daha yapacak çok şeyimiz var. İlimizi, ilçemizi, ilçelerimizi güzelleştirme noktasında hep birlikte gayret ederek işbirliği içinde çalışıyoruz. Bir tarafta teşkilatlarımız var. İşin bu anlamda gerçekten bel kemiğini oluşturan, sahadaki bütün bilgi birikimi bize aktaran. Bir tarafta belediyelerimiz var. Tamamıyla e, halkla hemhal olmuş ve halkın sorunlarıyla çok yakından ilgilenen. Yine büyükşehirimiz, milletvekillerimiz, genel başkan yardımcımız, il başkanımız, il teşkilatımız. Pandemiden çıktık. Çok ağır bir süreç atlattık. Bunun hem ekonomik, hem psikolojik, hem sosyolojik olarak ciddi sonuçları oldu ülkemize. Şimdi o sonuçlarla uğraşıyoruz. O sonuçları bertaraf etmeye çalışıyoruz. Dünya üzerinde birçok ülke motorlarını kapatmışken Türkiye hiçbir zaman tamamıyla üretimi durdurmadı. Eğer birilerinin dediği gibi o dönemde ne dedi muhalefet? Türkiye'de de bütün üretimi durdursun, bütün e, dükkanların, fabrikaların kapılarına anahtarı, kilidi vursun, e, bu hastalık bitecek. Fakat o gün yine muhalefetin o dahiyane fikri hayata geçirilmiş olsaydı bugün o kadar daha büyük bir e, girdabın içine girerdik ki gerçekten tahmin etmek mümkün bile değil. Yine Sayın Cumhurbaşkanımız büyük bir liderlik örneği göstererek süreci e, çok daha az hasarla atlatmamızın e, en önemli mimarı oldu. Bugün geldiğimiz noktada o, o sürecin hasarlarını, vatandaşa verdiği zararları bertaraf etmek noktasında çok hızlı girişimler içindeyiz. Elhamdülillah bunu da çok başarıyla atlatacağız. Tabii bir taraftan da muhalefetin e, tamamıyla yalan, yanlış üzerine kurduğu siyasetiyle de mücadele ediyoruz. Sonra e, öğrencilerin krediyle ilgili faiz affını. Sonra muhalefet çıkıyor diyor ki biz dedik onlar yaptı. Yani bu kadar bilinçsiz, bu kadar fütursuz, bu kadar e, tamamıyla yalan üzerinden siyaset yapan bir muhalefetle muhatabız. Türkiye'nin bence en büyük talihsizliği son yirmi yılda güçlü, sağlam, aklı başında güvenilir, kendine güvenen, gerçekten politikaları e, ve siyaseti olan bir muhalefetinin olmamış olması bence önümüzdeki en büyük şanssızlığımız. Her gün ilçenin, ilimizin başka bir köşesindeyiz. Ve şunu görüyorum, hani o çok abartılan e, cümleler var ya, işte vatandaş öyle tepkili, vatandaş böyle. Emin olun her köşeye girip çıkıyoruz. Elhamdülillah vatandaşımız bize şunu söylüyor. Evet, zor günler yaşadık. Yer yer hala yaşamaya devam ediyoruz. Ama biliyoruz ki bu süreçten yine bizi çıkaracak AK Parti'dir. Yine AK Parti kadrolarıdır. Buna AK Parti seçmeni de böyle söylüyor.
C H P seçmeni de İYİ Parti seçmeni de. Diyor ki evet sizinle aynı fikirde değilim. Peki bunu yine kim bu gemiye kaptanlık eder? Diyorlar ki Recep Tayyip Erdoğan. Fındık fiyatları bekleneni gerçekten karşıladı. Hemşehrilerimizden birçok telefon aldım. Çok memnunlar. Hatta kalitesi yüksek ve rekoltesi yüksek olan fındık altmış liraya geliyor. Randımanı yüksek olan fındık altmış liraya geliyor neredeyse. Dolayısıyla vatandaşımızın memnuniyeti bizi de çok memnun ediyor. Sahada böyle güzel sözlerle karşılanmaktan çok mutluyuz. Şükürler olsun, ben çok iyi bir rakam olduğu kanaatindeyim.